Hazreti Esma kimdir? Hazreti Ebubekir'in büyük kızı. Hazreti Ayşe'nin de baba bir kardeştir. Anneleri ayrı, babaları bir. Esma on sekizinci Müslüman olarak bilinir. İlk Müslümanlardan. Babasıyla Resul-i Ekrem Efendimizin hicret edecekleri gece onların yol azıklarını hazırlamışlar. Fakat azığı koydukları dağarcığı bağlayacak bir ip bulamamışlardı. Esma hiç düşünmeden belindeki kuşağı çözüp ortadan ikiye bölmüş. Biriyle hazırlanan azığı sarmış, diğer yarısını beline bağlamıştı. O günden sonra iki kuşaklı anlamında Zatun Nitakayn diye anıldı. Nitak kuşak demek. Zatun Nitakayn iki kuşaklı demek. Cennetle müjdelenen on kişiden biri olan Zübeyir bin Avvam ile evlendi. Yezid bin Muaviye'nin ölümünden sonra Mekke-i Mükerreme'de dokuz ay halifelik yapan ve Haccacı zalime karşı yiğitçe çarpışıp şehit olan Abdullah bin Zübeyir'i o dünyaya getirdi. Meşhur Abdullah bin Zübeyir kahraman, aynı zamanda alim, pek çok rivayetleri olan bir sahabi, Abdullah bin Zübeyir'in annesi. Abdullah'ın zor günlerinde annesiyle yaptığı istişare dillere destandır. Yezid'in ölümünden sonra Mekke'de halifelik ilan ediyor Abdullah bin Zübeyir. Emevilere tabi olmuyor. E, Mekke'ye zapt ediyor, hakim oluyor. dokuz ay orada halifeliğine devam ediyor. Sonra Haccac kuşatarak, işte Kabe'yi de mancınıkla taşlayarak e, onu şehit ediyor. Abdullah'ın zor günlerinde annesiyle yaptığı istişare dilleri destandır. Haccac Mekke'yi kuşatmış. Ebu Kubeys dağından bu mübarek şehri mancınıklarla taşa tutmuştu. Ebu Kubeys dağı bugün Kabe'nin yanında hemen kralın misafirhanesi diye bilinen bir bina var orada. Kabe'ye en yakın bina. Orada onun yerinde dağ vardı. Ebu Kubeys dağı vardı. Tarihi bir dağdır. İşte hadislerde geçer, siyerde geçer. Onun için muhafaza edilmesi gereken bir dağdır ama bugün dağın yerinde yeller esiyor. O dağ yok. Onun yerinde kralın misafirhanesi var. Diğer e, yine onun karşısında Beni Kaykan Dağı, o da yok. E, öbür tarafta Ecyat Dağı, Peygamber Efendimizin koyun güttüğü dağ, onlar da yok. Maalesef bu tarihi önemi olan dağlar bunlar. Herhangi bir normal bir dağ değil, e, tarihi öneme sahip olan dağ bunlar. Ama buna rağmen e, yok edilmiş durumda. Yakın bir yer yani Kabe'ye çok yakın. Oradan Mekke'yi mancınıkla taşa tutuyor. Tabii Kabe'de yıkılıyor o arada. Mekke'nin evleri de e, küçük bir şehir zaten, hemen Kabe'nin etrafında küçük bir şehir olduğu için.
Kuşatmanın altıncı ayında, altı ay kuşatmış demek ki, Mekkelilerin yiyecekleri tükenmişti. Taraftarları Abdullah'ı terk etmeye başlamıştı. Abdullah'ın yanında pek az adamı kalmıştı. Haccac ona teslim olduğu takdirde kendilerine bir şey yapılmayacağına dair haber salmıştı. Abdullah bin Zübeyir annesinin yanına giderek dedi ki, anneciğim, halk beni terk etti. Hatta kendi oğlum bile beni bırakıp gitti. Yanımda az bir adam kaldı. Onlar da en fazla bir saat dayanabilir. Bu herifler bana ne istersen verecekler. Ne yapmamı uygun görürsün. Hazreti Esma ona şunları söyledi. Oğlum, sen kendini daha iyi bilirsin. Davanın hak olduğundan ve hakkı ve halkı hakka çağırdığından eminsen diren. Emevilerin bazı uygunsuz davranışlarına karşı İslam'ı korumak için, muhafaza için böyle bir hareket yapıyor tabii ki Abdullah bin Zübeyir. Senin bütün adamların, arkadaşların hak yolunda öldüler. Boynunu Beni Ümeyye oğlanlarının ellerine teslim edip oynatma. Teslim olursa tabii ki sözlerine durmayacakları belli. Yani sana bir şey yapmayacağız diyorlar ama ellerine geçtiğinde, teslim olduğunda onu eziyet ederek öldürecekleri kesin. Eğer bunu dünyalık kazanmak için yapacaksan sen ne kötü bir kulmuşsun. Böylece hem kendini hem de senin yanında yer alanları mahvetmiş oldun demektir. Eğer ben doğru yoldaydım fakat arkadaşlarıma bezginlik gelince gücümü kaybettim diyorsan bu yiğitlerin yapacağı iş değildir. Yiğitler yılmaz. Dünyada daha ne kadar yaşayacaksın? Ölmek daha iyidir. Annenin evladına tavsiyesi, şehit ol daha iyi diyor. Yaşlı tabii o zamanlar Hazreti Esma seksen yaşlarında. Esma bu tarihi konuşmadan bir müddet sonra gözlerini kaybetmişti. Bu uzun konuşmanın sonunda oğluyla vedalaşırken onun üzerinde zırh bulunduğunu anladı. Bu şehitlik isteyenlerin yapacağı iş değildir diyerek üzerindeki zırhı çıkarmasını istedi. Sen zırh giymişsin ama şehitlik istiyorsun, olmaz diye. yüz on sene yaşamış olan Hazreti Esma oğlunun yetmiş üç yılında Haccac'a yenilerek şehit olmasından beş on gün sonra Mekke'de vefat etti. Demek ki yaşı o zaman yüz onlardaymış yani. seksen değil yüz on yaşlarındaymış. Oğlunun şehit olmasından beş on gün sonra Mekke'de vefat etti. Kendisinden seksen beş hadis rivayet edilmiştir. Radıyallahu anha. Yani Hazreti Esma cahiliye dönemini biraz gördü. Sonra Peygamberimiz zuhur etti. Ona iman etti. İslam'ı gördü. İslam'ın zorluklarını gördü. İslam'ın gelişmesini, şanlı devirlerini gördü. Peygamberimizin dönemini yaşadı. Halifeler dönemini yaşadı. Sonra tekrar böyle İslam'ın garip ve seyaudu garibe buyurduğu gibi Efendimiz tekrar garip olduğu günlere döndüğünü gördü.
Ee, ve bu şekilde oğlunu da şehit verdikten sonra yaşlı haliyle, zor işler hakikaten bunlar, nasıl kalbi dayanır bir annenin, sonra da kendisi dünyaya veda ediyor. Böyle hakikaten e, acılarla, tatlılarla dolu bir hayat. Acılar, tatlılar, sonra tekrar acılar. Yani acıdan sonra tatlının gelmesi güzel de tatlı günlerden sonra tekrar acı günlerin gelmesi çok ağırdır herhalde. Allah yaşatmasın kimseye.